Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi.
Bugün bugün Brawl Stars oynuyoruz sizlerle ve abimle birlikte.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bir dakika.
Bugün böyle güzel bir kutu açılımı olabilir.
Ha. Şurada gördüğünüz kutuları Brawl Pass'a açacağız.
Brawl Pass'te böyle. Hı hı.
Mega kutular var, büyük kutular var.
Karakter çıkarsa onları deneyebiliriz.
İşte evet.
Hem bir de kupa yolunda da bir tane kutu var.
Bir mega kutu var.
Yani işte mega kutu. Bir bakalım ona da. Bas.
Hemen bakalım.
Heh, tamam.
Gördüğünüz gibi mega kutu var.
Hı hı.
Ee, o zaman <laughs> oynayalım.
Oynayalım bir tur. Sonra açmaya başlarız işte. Arkadaşlar bayramınız mübarek olsun bu arada.
Hı hı.
Siz de abone olabilirsiniz kanalımıza.
Videomuzu beğendiyseniz.
Hı hı. Gerçi Ramazan şimdi bitti ama yine de biz kutlayalım. Kutlayamamıştık çünkü. Video çekmemiştik çünkü. Aa, ana! Bir anda şey oldu ya.
Şurada birileri olabilir. O yüzden pek yaklaşmak istemiyorum.
Yaklaş, dört yükün var. Çok fazla yani.
Canım azdı biraz önce de.
Hmm.
Ama şimdi çok.
Evet.
Öleceğim. Öleceğim.
Allah. Sesi aç istiyorsan Ayşe, biraz ses duyalım. Hı hı. İyi böyle. Dur şimdi. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Tamam.
Daha dört takım mı kaldı yani?
He, o kadar oynadım.
Bu kadar oynadık.
Allah. Tuzak, tuzak. Bu boğanın tuzağı arkadaşlar, bilmek ister.
Herkes bilir. Aa, orada şey saklanıyormuş.
Bul. Bul bula karşı kim yener?
Bul.
Bul yener. Hmm.
Merhaba. Easy.
Easy. Bunlar easy şeyler değil. Bizim Rosa'nın rütbesi o çok fazla olduğu için üç, üçüncü sıraya yerleşince bile şey oluyor. Yani. Bakalım biz en son Gale'yi almıştık değil mi? Gale.
En son geri almıştık. Azıcık da oynamayalım.
Biz on iki rütbe falan yaptık Gale'ı.
Dur.
Sen olsun ki. Sen dostluk maçını sanıyorsun.
Arkadaşlar siz de Brawl Stars yüklemediyseniz yükleyebilirsiniz. Ve Brawl Stars önceki videolarımız da var.
Hı hı.
Ee, video neden gelmedi diyorsanız da işte gelmedi. Bunları biriktirdik.
Hatta açıklamaları linki koyak mı? Brawl Stars'ın.
Ee, işte siz Brawl Stars yazınca çıkıyor işte.
Google Play App Store'da.
Google Play App Store.
Yine ben koyabilirsem koyabilirim ama yani linki koyabiliyor muyuz ki bir bakalım ya.
Biz mobilden oynuyoruz. Biz mobilden oynuyoruz. Unutmazsak koyarız.
Yani
Oo, orada çok yük var.
yük, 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 yük.
Biri olabilir o yüzden. Olsun. Ah, ultimi neden attım?
Her tarafta yükler var.
Neyse. Tamam, birinci olduk.
Açalım mı artık yani?
Şöyle yapalım. Azıcık ee, açalım. Sonra da azıcık da oynayalım.
Neye verelim? Gale'a verelim bence.
Hmm, bence de.
Onun çok az.
Kale değil.
Ondan sonra bir tane karakter seçelim.
Bunu alamıyorum.
Onu yükseltelim seviyesini.
Hadi altı desin. İlk ben bakacağım. Aa, beş desin.
O şeyde küçük
Arkadaşlar gördü, ben gördüm, sen şeyden gördün. Hmm.
hiçbir şey yok. Ondan sonra
Sen sonradan gördün işte. Şimdi ay evet.
hep Gale'a verelim mi? Aa, hayır.
Heh, tamam. Şimdi bir gel.
Yükseltelim.
Sen
Sandy'yi de yükselt. Sandy'yi.
işte yükselt, yükselenleri yükselteceğim.
Tamam. Başka var mı?
Yok.
Yok. Şimdi biz başlayalım bence artık.
Hmm. Evet. Yeni rozet dediği şu arkadaşlar.
Oo, Gale'ın rozeti geldi.
Şuradan bir dakika.
İlk önce bir takım oluştur. Bir tanesini davet et, sonra çık.
Şu şunu.
Bence en son yapalım daveti.
Heh, gördüğünüz gibi.
Sonra şey yapalım yani.
Şimdi de şöyle.
Yok, orada değil.
Ee, şurada.
Oradan. Hayır o.
Bakın mesela bu.
He, evet. O mesela ama o vardı. Ben bakmıştım.
O vardı.
O üç üçe bak. üç üç tane var yani.
Heh, bakın gördüğünüz gibi bir de bu var.
Heh, iki tane. Bir de şu var. Hı hı, çık.
Şimdi çıkalım.
Hı hı.
O zaman açmaya başlayalım mı?
Başlayalım. Hadi Brawl Pass'i açalım.
Tamam.
Aha, bir şey çıkıyor.
Aksesuar.
Ama ya neyse. Hiç yoktan iyidir.
Sendin aksesuar.
Hı hı. Uyku getirici neydi? Hadi be. <clears throat> Çıkmadı bir şey.
Olsun.
Hı hı.
Gerisi almaz.
Hadi be.
yirmi rozet geldi. Yeni rozet. Rozetleri biliyoruz. Zaten
Hı hı. Hemen bir açalım.
bir şey çıkmadı.
Belki bir şey daha çıkabilir. Ayşe ben de bir gözükeyim ya.
Hızlıca açıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim de yüzümüz göz.
Hızlıca. Hızlıca açmaya devam ediyoruz.
Mega kutuları bir bakalım. Chestmas yok.
Göstermez.
Gale, Gale. Gale. Tamam.
Hadi altı ve beş.
Bas.
Beş dedi ya.
Ya.
Neden çıkmıyor?
Dur çıkar be.
Ama çıkmasa da üzülmüyoruz yani. Sonuçta o.
Hı hı. En azından bir tane aksesuar çıktı ya.
Hı. Hı. Ben büyük kutulardan pek hevesli değilim.
Yine gelebilir ya. Hadi. Aa, bundan da bir şey çıkmadı.
Bir şey çıkar mı?
Çıkar mı?
Şimdi arkadaşlar bir dakika abim bir görmesin.
kırk bir.
Arkadaşlar çıkmadı.
kırk bir de geliyor mu? Hayır. Ya kırk gelse belki çıkıyordu. Neyse.
Açma.
Bir tane aksesuar çıktı. Ona bir bakalım mı?
Hemen çık bakalım. Hemen çık. Şöyle. Şunları bir yükseltelim.
Hı hı.
Tamam.
Yükselttik böyle.
Şimdi de <clears throat> Sandy'nin
Şu sendin aksesuarını da bir deneyelim.
yeni aksesuarı bu.
Oo bak bu çok önemli bir aksesuar.
Can, e, can veriyor.
Çok güzel.
Aksesuarı bilmeyenler için e, oyunun başında ya da işte sonunda ya da ortasında fark etmez.
Bir deneyelim.
Üç kere kullanma hakkı veriyor. Ama yıldız gücü ise istediğin zaman.
Her zaman şu oluyor zaten.
Evet.
Otomatik yani.
Tamamdır, tamamdır.
Bir o Sandy'nin Sandy'nin aksesuarına bakalım bir dakika. Bir Sandy'nin aksesuarına bakalım.
Tamam. Hemen bakıyoruz. Hemen bakıyoruz. Hemen bakıyoruz.
Hı hı.
Yaptım. Seçildi. Tamamdır. Hemen oynayalım. Oyna oyna oyna.
Sen de efsanevi de yani pek güzel şey olmuyor. Ama yine de seviyorum ben.
Ama bence güzel yani. Bence çok güzel yani.
Hani e, Gale var ya. Bence o sadece e, işte Gale.
Hı.
Bence o sadece efsanevi o. Neden durdum?
Orada aksesuara bastın ama orada hiç şey yapmaman lazım. Güvenli bir yerde o aksesuarını kullanman lazım. Hasar yersen aksesuarında iptal oluyor.
Ama ben bilmeyerek kullandım aksesuarı.
Güvenli bir yerde kullanman lazım. Çünkü orada durup duruyorsun böyle.
İyi de ben iyi de ben bilmeyerek attım aksesuarı.
Orada can kazanabiliyorsun. Güvenli bir yerde. Hı, mesela burada bir aksesuar kullan mesela. Ama canı şu an doluyor.
Yok canım dolar.
Ondan sonra bir kullan da arkadaşlar göstereyim yani.
Tamam, hemen kullanıyoruz. Arkadaşlar azıcık beni öldürsün. Ah, hemencik aksesuar kullanıyorum.
Ya olmadı bak, ben sana güvenli bir yerde yap dedim.
Bir dakika, hemen hemen bir tane daha oynuyorum. Kullanacağım. Ondan sonra. Şimdi tekrar giriyoruz. Ama ben Sandy'nin aksesuarını pek sevmiyorum ama yine de seviyorum yani, bilemiyorum.
Niye? Çok çok güzel bir aksesuar bence. En güzel aksesuarlardan biri.
Ben de seviyorum, neyse neyse.
Hı hı.
Calm down, everyone.
İki efsanevi takım.
Hı, iki efsane. Şu Jessie'yi hemen bir al oradan.
Dur bir azıcık canımı götüreceğiz de bir arkadaşlara göstereyim. Jess tabii ki video çektiğimizi bilmiyor.
Hayır.
Ay, tamam. Tamam şimdi göstereyim.
Bak az bir şey canı gitsin öyle yap. Çünkü güvenli bir yer lazım sana mesela.
Tamam tamam.
Evet.
Ben, ben şöyle yapacağım. Saat bunun evet ya da hayır demesini beklemeden
Calm down, everyone.
şu şekilde azıcık cana gitsin. Hop, kutu kassın. Ben direkt savaşçılara dalacağım.
Hemen hemen hemen.
Azıcık kısa. Savaşçılar neredesiniz? Heh, burada. Öldür beni. Öldür beni. Öldürmedi. Heh. Heh, bakın canımı kullandım.
Tamam, kullan mesela. Direkt fulluyor böyle.
Şimdi direkt full yaptı.
Ama bir süre sonra.
Böyle direkt fullleyebilen bir şey.
Kullanalım. Bakın kullandım. Bak direkt, bakın direkt full canım.
Direkt fullüyor.
Şimdi hemen aksesuarı kullanacağım.
Tamam.
Direkt fullledi. Gördüğünüz gibi. Böyle bir aksesuardı. Sanırım aksesuarı da. Tamam o zaman.
Tamam, orada basıp basıp durma. Basıp basıp durma. Oyuna gireceksin yani.
Tamam o zaman. Videomuzu bitirelim arkadaşlar. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yazmayı unutmayın.
Unutmayın.
İstediğiniz videoları çekeriz. Oyun videolarını ya vesaire başka videoları. Oyun videosu olmak zorunda değil. Başka videolar da olabilir. O zaman görüşürüz herkese.
Görüşürüz. İyi bayramlar yine.
Unutmayın abone olun kanalımıza. Bir de <laughs> videoyu beğendiyseniz like atın. Brawl Stars videolarımızdan çok var. Bu dördüncü oluyor sanırım. Çok değil. Neyse.
Ne?
Görüşürüz.
Görüşürüz.